Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli dostlar, muhtar okumalarımızda bugün Faslun fil cema'a yani cemaatle namaz kılma konusunu inşallah metin olarak ve fıkhi hükümleri itibariyle okumaya çalışacağız nasip olursa. Vakit kaybetmeden metnimizi okumaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. El cemaatu sünnetun müekkedetun. Cemaat yani cemaate katılmak, cemaatle namaz kılmak müekket sünnettir. Ve evlen nâsi bil imameti, imamlığa insanların en layık olanı a'lemuhum bis sünneti bil fıkhi şeklinde hocamız, Orhan Çeker hocamız oraya bir açıklama getirmişler. Sünneti en iyi bilenin, onların sünneti en iyi bileninin imam olması en evla olandır. Yani sünnet kelimesi burada fıkıh, namazın farzı, vacibi, sünneti, müstehabı, edebi, namazı bozan şeyler, bozmayan şeyler gibi hususları bilen kimsenin imam olması en evla olandır. Sümme akrauhum, sonra sünneti en iyi bilen kimsenin ardından da en iyi okuyan, yani sünneti okuyan, namazla ilgili hükümleri bilen, sümme evra'uhum, eğer bunlar da eşitseler sonra daha takva sahibi olan kimsenin imam olması daha evladır. Sümme esennuhum, sonra bunda da eşitlik varsa onlardan en yaşlı olanı, yaşı büyük olanı. Sümme ahsenuhum hulukan, sonra bunda da eğer bir denklik söz konusu ise sonra ahlaken en güzel olanı. Sümme ahsenuhum vecihen, sonra burada bir denklik söz konusu olursa sonra yüzü daha güzel olanı olan kimsenin imam olması daha evladır. Ve la yutavvilu bihim es-salate. İmam olan kimsenin, burada yutavvilu fiilinin faili huvedir. O da imam olacak kimseye raci olan bir zamirdir. İmam olan kimsenin imam olduklarına namazı uzatması doğru değildir. Ve yukrahu imametul abdi vel a'rabiyyi vel a'ma vel fasiki ve veledi zina vel mubtedda'i. Evet, kölenin, a'rabinin yani bilinmeyen kimsenin, tanınmayan kimsenin, Vel a'ma, kör olan kimsenin, fasık kimsenin, zina eseri doğmuş kimsenin ve bir de bid'atçı kimselerin imamlık yapmaları mekruhtur. وَلَوْ تَقَدَّمُوا وَصَلَّوْا, bu kimseler öne geçerler ve namaz kıldırırlarsa, salla ile kullanılan bir fiilimiz, binnasi insanlara namaz kıldırırlarsa, caze, buradaki şartın cevabı caze fiiliyle geldi. O namaz caizdir. Mekruh olmakla beraber caizdir. Ve la tecuzu, caiz değildir. İmametun nisai ve sıbyanil ukalai lirricali. Kadının sıbyanel ukala, yani akıl sahibi olan çocuk yaştaki kimselerin lirricali erkeklere imamlık yapması caiz değildir. Ve men salla bi vahidin ekamehu an yeminihi. Evet. Şimdi imam bir kimseye namaz kıldıracak olursa ekamehu an yeminihi veya bir kimse imamın arkasında tek başına duracak olsa o imamın sağında namaza durur. Fe in salla bisneyni ev eksara tekaddeme aleyhim. Eğer iki kişi veya daha fazla kimseye namaz kıldıracak ise imam efendim tekaddeme aleyhim, onların önüne geçerek namaz kıldırır. Ve yasuffur ricalu sümme sıbyanu sümmel hanasa sümmel nisa'u. Burada saf düzeninden bahsediyor. Önce erkekler, sonra erkek çocukları, sonra hünsalar yani çift cinsiyetli olanlar, sonra da kadınlar olmak üzere saf tutulur. Yani tek kişi varsa, iki kişi varsa ve bir de saf düzenini bu paragrafta yazarımız dile getirmiş oldu. وَلَا تَدْخُلُ الْمَرْأَةُ فِي صَلَاةِ الرَّجُلِ اِلَّا اَنْ يَنْوِيَهَا الْاِمَامُ. Burada da şöyle bir durumdan bahsediyor. Kadının cemaatle namaz kılınan bir yerde kadının cemaate dahil olabilmesi neye bağlıdır? وَلَا تَدْخُلُ الْمَرْأَةُ فِي صَلَاةِ الرَّجُلِ. Kadın erkeğin namazına dahil olmaz. Ne zaman? İlla en yenviyeha el imamu. İmam ona niyet etmediği sürece erkeklerin namazına kadın dahil olmaz. Ve izâ kâmet ilâ cânibi raculin fî salâtin müşteriketin fesedet salatuhu. Burada da kadınlarla aynı hizada durma ile ilgili bir konuyu gündeme getiriyor. Ve izâ kâmet ilâ cânibi raculin. Buradaki kâmet fiilinin faili olan hiye mer'a kelimesine, kadın kelimesine dönüyor. Kadın eğer Erkeğin yanında durursa fi salatin, bir namazda, ki bu nekra geldiği için bundan sonraki kısım onun müşteriketin kelimesi salatin kelimesinin sıfatıdır. Yani erkekle aynı namazda erkeğin yanına durursa fesedet salatuhu, buradaki izanın cevabı şu f ile gelmiş oldu. Er-raculi, adamın namazı bozulur. Ve yukrahu lin-nisai hudurul cemaati. Evet. Kadınların cemaatlere karışmaları, cemaate gitmeleri mekruh görülmüştür. Ve en yusalline cemaaten. Eğer kendi aralarında cemaatle namaz kılarlarsa, fe in faalne, eğer bunu yapacak olurlarsa, vakafetil imamu vestahunne. Buradaki vakafetin faili yine el mer'a kelimesi. Buradaki imam, kadın olan imam o kadınların ortasında durur. Yani ön tarafa geçmez. Ve la yaktedi et-tahiru, yani el mütevaddi'u bi sahibi uzrin. Tahir olan, abdestli olan bir kimse özür sahibine uyamaz. Abdestli bir kimsenin efendim özür sahibi bir kimseye uyması doğru, caiz değildir. Velel kari'u bil ümmiyyi. Kur'an-ı Kerim okumayı bilen, harflerin mahreçlerini, sıfatlarını, tecvid kurallarını bilen bir kimsenin ümmi bir kimseye uyması caiz değildir. Velel muktesi bil uryani. Örtülmesi gereken yerleri fazlasıyla örtülmüş olan bir kimse, çıplak olan bir kimseye uyması caiz değildir. Ve la men yerka'u ve yescudu bil mumi. Rükû yapabilen, secde yapabilen bir kimsenin ima ile namaz kılan kimseye uyması caiz değildir. Velel müfteridu bil müteneffili. Farz namaz kılan bir kimsenin nafile namaz kılan bir kimseye uyması geçerli değildir. Velel müfteridu bimen yusalli fardan ahara. Tabi bir de şu mesele var. Namaz kılan bir kimse başka bir farz namaz kılan kimseye de tabi olamaz. Ve yecuzu iktidâul mütevatti'i bil müteyemmimi. Abdesti olan kimsenin teyemmümle abdest almış olan bir kimseye uyması caizdir. Vel gasili bil masihi alel huffi evil cübeyrati.
Yani bir kimse ayağını yıkayarak abdest almıştır. Bu kimsenin mesler üzerine veya çoraplar üzerine mesheden bir kimseye uyması da caizdir. Vel kaimi bil kaidi, ayaktaki bir kimsenin oturan bir kimseye uyması caizdir. Vel muteneffili bil mufteridi, nafile namaz kılan bir kimsenin farz namaz kılan bir kimseye uyması caizdir. Ve men alime enne imamehu ala gayri taharetin, İmamın taharet üzere olmadığını bir kimse bilirse, anlarsa eade, yani eade salate, namazı o kimse iade eder. İmamın abdestsiz olduğunu biliyorsa o namazı tekrar iade eder. Ve yecuzu en yeftaha ala imamihi ve in fetaha ala gayrihi fesedet salatuhu. Evet. Evet değerli dostlar. Ve yecuzu en yeftaha ala imamihi, imama namazda bir açılış, yani bir uyarıda bulunmak caizdir. Ve in fetaha ala gayrihi, imamdan başka birisine bir uyarı hatırlatma yapılırsa fesedet salatuhu, o kimsenin namazı bozulur. Ve men husira anil kıraati aslan, yani imam namazda kıraat yeterli olacak kadar bir kıraat yapmamışsa fegaddeme gayrahu, başkasını onun önüne, yani onun dışında bir kimseyi önüne geçirirse caze, bu caizdir. Ve in kanete imamuhu fil fecri, sabah namazında imam kunut okursa, bu diğer mezheplerde meşhurdur. Sekete, ona uyan cemaat bu durumda imamın kunutuna iştirak etmez, susar ve rüküye gitmesini bekler. Evet değerli dostlar, bir sonraki bölümde namazın mekruhları ve namazı bozan şeyler hakkındaki videomuzda buluşmak üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.